Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün sizlere WhatsApp'ta mesaj gitmiyor hatasının neden olduğunu, bir türlü o saatten tike dönmemesinin sebebini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu tarzda daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve sonraki videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Bütün sorunuza dönmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi arkadaşlar, WhatsApp'ta mesajı gönderiyorsunuz ama bir türlü tike dönmüyor, yani iletilmiyor karşıya. Bunun temelde aslında birkaç tane sebebi var. Birinci sebebi şu. Çok fazla mobil veri kullandığınız zaman nedendir bilmiyorum, WhatsApp bazen saçmalıyor ve veriyi kullanamamaya başlayıp karşıya mesajı yollayamıyor. Birinci sebebi bu. Yani bir mobil verinizi kapatın, telefonunuzu uçak moduna alın, bir 10-15 saniye bekleyin, tekrar açın uçak modunu. Tekrardan uçak modunu kapatın ve uçak modunu kapattıktan sonra da mobil veriyi açıp WhatsApp'a girip bir de öyle deneyin. İkinci temel sebebi de şu. Aynı şekilde çok fazla etkin kaldığınız saatlerde Wi-Fi'de de aynısını yapıyor. Eğer Wi-Fi'dasınız kapatıp hücresel veriye geçip tekrar Wi-Fi'ye geçebilirsiniz. Eğer Wi-Fi'de değilseniz de hücresel verideyseniz de hücresel veri kapatıp Wi-Fi'ye geçiş yapabilirsiniz. Yani maalesef WhatsApp'ın şu bug'ı diyeyim bir türlü çözülemedi. Çok fazla etkin kaldığınız zaman maalesef böyle saçmalamalara sebep olabiliyor. Ama umarım bunu da en kısa zamanda çözerler arkadaşlar. Yani aslında WhatsApp'ın mesaj iletememesinin temelde yatan sebepleri bunlardı. Umarım bunları yaptıktan sonra sorununuz çözülür. Bir de bazen çöküyor, bunu söylememe <laughs> gerek yok. Yani aslında WhatsApp bağlantı bekleniyor kısmında kaldıysa bilin ki bu tamamen WhatsApp'ın çökmesinden kaynaklanıyor. Eğer internet problemlerinizde herhangi bir sıkıntı yoksa bu sorun tamamıyla WhatsApp'la ilgilidir. Yani maalesef kafayı yemekten başka <laughs> orada bir çaremiz kalmıyor arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.